Hepinize iyi günler. Ben Altın Aslan Sema Turgut, Tiens'in uluslararası konuşmacısıyım. Bugün sizlere Tiens'in devrim yaratan, kadın sağlığı için çok önemli olan ve konfor sağlayan Airiz Aktif Oksijen Negatif İyon Teknolojili Hijyenik Ped ürününden bahsetmek istiyorum. Airiz Hijyenik Ped, aktif oksijen ve negatif iyon teknolojisiyle üretilmiş tam koruma sağlayan bir pettir. Kadınların regli dönemlerindeki konforlarını arttırırken aynı zamanda kendilerini daha güvende hissetmeleri için çok özel olarak tasarlanmıştır. Devrim niteliğindeki yenilikçi aktif oksijen teknolojisi Airiz Hijyenik Ped'in hava geçirgenliğini iyileştirir ve zararlı bakterileri gidermeye yardımcı olur. Bu sayede kadın sağlığına katkı sağlar. Airiz Hijyenik Ped'in negatif iyon teknolojisi antibakteriyel özelliktedir. Bu sayede zararlı bakterilerin ortamdan uzaklaşmasına yardımcı olur. Cildin bariyerini destekleyerek hassasiyetini azaltır. İstenmeyen kokuları ve rahatsızlık hissini ortadan kaldırır. Böylece her kadın regli döneminde kendini daha güvende hisseder. Airiz Hijyenik Ped'in içerisinde bulunan aktif oksijen ve negatif iyonlar bizlere çift bakım ve konfor sağlar. Kadın sağlığına bu kadar önem veren ve destekleyen Tiens'e teşekkür ediyoruz. Airiz Hijyenik Ped'lerin en önemli özelliği mükemmel emicilik ve temizlik hissi. İpeksi, yumuşak pamuk dokusuyla harika bir konfor sağlamasıdır. Bunu şimdi size göstermek istiyorum ama öncesinde Airiz Hijyenik Ped'in çeşitlerinden kısaca bahsedelim. Tiens'in Airiz Hijyenik Ped'leri şöyle bir paket içerisinde bulunur. Bu paketin içerisinde 2 adet yaprak günlük ped, 1 adet gece pedi ve 3 adet de regli dönemi gündüz pedi bulunmaktadır. Açık olarak bakacak olursak açık halleri de açıldıktan sonra yaprak, regli dönemi gündüz pedi ve gece pedinin boyutlarını da bu şekilde görüyorsunuz. Şimdi ben her kadının yıllardır marketlerden alarak kullandığı sıradan bir peti elime alıp inceleyerek Airiz Hijyenik Ped'in fark yaratan en önemli özelliklerinden birisini bu sayede sizlere göstermek istiyorum. Marketten aldığımız pedi inceleyecek olursak tam korumalı bir ambalajı olmadığını görüyoruz ve yanlarında açıklıklar var. Bakın yanları kapalı ama bu kısmı tamamen açık. Şimdi açık olması tabii ki bizim hijyenimiz için risk taşıyor. Bir de baktığınız zaman malzemenin naylon olduğunu zaten elimize aldığımızda fark edebiliyoruz. Şimdi böyle yanları açık olduğu zaman genelde biz kadınlar çantamızın içine peti atıyoruz. Açık olursa pet içine toz ve kir girebiliyor. Şimdi de Airiz paket içerisindeki regli dönemi gündüz petinden bir adet elime aldım. Baktığınız zaman ambalajının tetrapak bir ambalaj olduğunu görüyorsunuz. Yani gıda malzemelerinin saklandığı bir ambalaj. Çok şık bir ambalajı var. Şurada bir bandrolü var ve ilk ben açıyorum.
İçerisinden bir adet çıkarıyorum. Ambalajın tamamen kapalı olması bize Airiz hijyenik pedin ne kadar hijyenik ve güvenli olduğunu gösteriyor. Şimdi gelin Airiz hijyenik pedi daha da yakından ve detaylı incelemeye devam edelim. Yanları kapalı. Burada bir bantı var. Bantını da açtığım zaman altının da tamamen kapalı olduğunu görüyorum ve ilk ben açıyorum. Marketten aldığım petini de aynı şekilde açıyorum. Paketi bu şekilde açtım. İkisini de bu şekilde koydum. Şimdi yumuşaklık kadar tabii ki ıslaklık, kuruluk ve buna bağlı olan rahatlık hissi de çok önemli. Sıradan aldığım bir marka ile Airiz Hijyenik Ped'i karşılaştırarak Airiz Ped'in neden bu kadar kaliteli, güvenli ve sağlığı desteklediğini görelim. Burada marketten aldığım pedin genelde en büyük gece boyunu kullandım. Airiz Ped'in de gündüz kullanılan regli dönemi boyunu yanıma aldım. Tabii ki bu arada hemen suyumu da hazırlıyorum. Hemen size konuyla ilgili bir ön bilgi vereyim. Bir kadının muayyen döneminde sıvı miktarı 25 ile 40 cc arasında değişmektedir. Ki uzmanlar bu miktarın kadın bünyesine göre değişebileceğini söylüyorlar. Evet, şimdi sırada her iki petin üzerine uygulayacağım suya geldi. Airiz Pet'e 60 cc, marketten aldığım en büyük gece boyunun üzerine de 40 cc uygulayacağım. Tabii ki önceliği marketten aldığım pete vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi 40 cc. Sıvıyı buraya döküyorum. Hemen Airiz pete de 60 cc sıvıyı döküyorum. Evet, şimdi ikisinin de kuruluk testini yapacağız. Neden bu testi yapıyoruz? Kuruluk demek mantar hastalıklarına karşı korunmak demek. Öyle bir pet olsa, yüksek emiciliğiyle kupkuru kalsa, koku yapmasa, kadınların rahat ve konforlu olmalarını sağlasa ve gün içinde hiçbir sıkıntı yaşamadan gününü rahat geçirmesini sağlasa, böyle bir peti kim kullanmak istemez ki? Tiens sayesinde kullandığımız doğal içerikli ürünlerin sağlığımıza katkılarını anladık ve daha fazla önem vermeye başladık. Ve bu kalite ve rahatlığa öyle alıştık ki işte Tiens bu noktada aradığımız kalitedeki ürünlere sahip, hem sağlığımız hem varlığımızı destekliyor. Tiens'in takviye edici gıdaları sağlığımızı içeriden korurken Airiz Hijyenik Ped ile dışarıdan da kadın sağlığına katkı sağlayan bir ürün. Evet, şimdi peçeteleri her iki petin üzerine koyuyoruz.
Kuruluk testini ölçmek istiyoruz. Evet, 60 cc döktüğümüz Airiz gündüz petin üzerine bastırdık elimizi. 40 cc döktüğümüz marketten aldığım gece petin üzerine de ellerimi kuvvetlice bastırıyorum. Kuruluğunu burada göstermek istiyorum. Airiz gündüz kullanılan regli dönemi peti 60 cc. Bu da gördüğünüz gibi marketten aldığım gece pedinin üzerine 40 cc döktüğüm hali. Şimdi burada şunu yapmak istiyorum. Airiz petin üzerine koyduğum peçeteyi bir daha ben marketten aldığım petin üzerine koymak istiyorum. Çünkü kadınların bu dönemdeki en büyük rahatsızlığı ıslaklık problemleri. İşte Airiz buna çare bulmuş. Gördüğünüz gibi halen ıslak. Evet, genelde market petlerinde naylon kullanıldığı için hava almayan naylon yüzeyde koku problemi fazlasıyla yaşanıyor ve kadınlar da bundan çok rahatsız oluyor. Ve içi dışı naylon olunca da tabii ki birçok hastalıklara sebep olabiliyor. Evet, bakalım Airiz Pet'in içi neden bu kadar kuru? Bunu size göstermek istiyorum. Şu gördüğünüz üst tabaka zaten yumuşacık ve kupkuru, ipek ve pamuktan yapılmış. Tuttuğunuzda bakın hemen gösteriyorum. Tamamen ipek ve pamuktan yapılmış ve tuttuğunuzda koparılan ve kuruluğu sağlayan emici yüzeye sahip bir tabaka. Airiz Pet'in hemen altında doğal malzemelerden yapılmış aktif oksijenli ve negatif iyonlu harika bir şerit var. Aktif oksijen ve negatif iyonlar genital bölgedeki bakterilerin oluşmasını engellemeye, hastalıkların oluşmasını da önlemeye yardımcı olur. Kadın sağlığı için Tiens harika bir devrim yaratmış. Çünkü kadınlar iş hayatı ve günlük hayatları içerisinde muayyen dönemlerinde yaşadıkları problemlerle yaşam kalitelerinin etkilendiğini çok iyi biliyorlar. Bakalım içerisinde neler var? İçini açtığımızda neler göreceğiz? İçini açtığımızda tamamen doğal bir pamuktan oluştuğunu görüyoruz. Açıyorum. Doğal bir pamuğun içerisine sarılmış yine özel bir filtre katman var içerisinde. Gördüğünüz gibi şu katman özel bir filtre katman ve içerisinde sıvıyı emici olarak da polimer kullanılmış. Bu polimer aslında suyu yoğun bir şekilde emiyor. Yüksek emiciliğini göstermek için polimerin ben tekrar bu polimerin içerisine bir 60 cc daha gördüğünüz gibi sıkmak istiyorum. Kuruluğunu size daha yoğun bir şekilde su emiciliğini göstermek için.
Evet, saran katman pamuk, doğal pamuk gördüğünüz gibi. Airiz Hijyenik Ped doğal malzemelerden oluşan bu katmanlarla kuruluk, konfor ve sağlığa destek sağlıyor. Gördüğünüz gibi 120 cc suyu emdi ve halen daha üzerine döksem daha da alacak şekilde. Gelelim alt katmanına. Alt katmanına şöyle baktığımızda ikişer milimetre aralıklarla doğal yapıştırıcı kullanılmış ve bunu kendisine has bir kokusu var ve küçücük noktacıklar var arasında ve bu noktacıklar da hava geçirgenliğini sağlıyor. Hava aldığı için koku yapmaz. Airiz Hijyenik Ped tüm bunları göz önünde bulundurulduğunda çevreye uyumlu bir ürün olduğunu görüyoruz. İşte burada Tiens şirketinin ne kadar çevre dostu olduğunu görüyoruz. Zaten Tiens ISO 14001 belgesiyle de bunu kanıtlamış. Bakın alt katmanı suyu geçirmiyor, dağılıp yırtılıyor ama hava alıyor. Tiens'in Airiz Hijyenik Ped'i kadın sağlığı için kadın dünyasında büyük bir devrim yaratmıştır. Bu konuda sağlığınızı önemsiyorsanız, çevrenizin sağlığını düşünüyorsanız Airiz Hijyenik Ped'i kullanın ve teklif edin. Herkese kullandırın, tanıtın. Bizi bu harika ürünlerle tanıştıran Tiens'e teşekkür ediyoruz. Sağlıkla kalın, varlıkla kalın, hoşça kalın.